Konserimizde, Atatürk'ün Sevdiği Şarkılar ve Türküler konserimizde iki şarkıda 41 Dans ve Sanat Kulübü üyeleri, İbrahim Bey ve arkadaşları, gençler, zımba gibi, fişek gibi çok güzel gençler.
Hı hı.
İki şarkıda zeybek oynadılar.
Hı.
Ve şey oynadılar, yani derleme toparlama değil. Çünkü koreografik dansla uyarlayabiliyorlar.
Evet. Hı hı.
Eskiden Anadolu Ateşi vardı. Onun muadili o şeyde çapta bir şey.
Hı hı. Onun evet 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 bir alt şey versiyonu gibi.
Çok kapasiteli gençler. Çok kapasiteli gençler. Ve Fikrimin İnce Gülü şarkısı okunurken Atatürk'ün sevdiği çok güzel bir şarkıdır.
Evet.
Vals yaptılar.
Oo, çok güzel.
Bir kıza gencimiz de vardı, kızımız da vardı. Vals yaptılar. Orada işte Kocaeli Milli Kuruluşlar Birliği üyesiyiz biz aynı zamanda. Orada Kocaeli Milli Kuruluşlar Birliği üyesi başkanı Yücel Alpay Demir Başkanım da takdimde söyledi. Gelenekle geleceği buluşturmak. Hem Zeybek Efe'yi hem valsi buluşturmak.
Tabii canım.
Peki.
Gelen.